Yeni videodan hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım gününüz güzel geçiyordur. Günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Şimdi biz saat sekizde kalktı Aras'cığım bugün. Buçuğa kadar ancak tutabildim, yarım saat. Sonrasında da uyandı. Şimdi anneannesiyle oturuyorlar. Ben de dedim ki bir mutfağa geleyim. Çünkü mutfakta birazcık işler var. Buraları toparlayayım, günümü başlatayım dedim. Erkenden başlamak istiyorum bugün güne. Biraz böyle yatınca sanki yattıkça yatası geliyormuş gibi insanın öyle oluyor. O yüzden dedim ki kalkayım, birazcık toparlayayım mutfağımı, balkonumu. İlk defa balkonum dağınık uyudum. Normalde balkonu toplamadan hiç uyumazdım. Ama dün gece bayağı bir yorulmuşum. Evet, dün MasterChef'i de izlediniz mi bilmiyorum. Ben aslında böyle birini taraftar gibi tutmak değil ama e, Esra'nın çabaladığını gördüğüm için çok çok gerçekten e, zor şartlar altında buralara geldiğini düşünüyorum. O yüzden onun almasını istiyordum bir kadın olarak. E, çok gurur duydum. Gerçekten çok sevindim. Dün e, onu izledim yani. Yani bilmiyorum öyle o tabakları nasıl yapıyorlar. Biz evde affedersin yani bir taze fasulye, bir pilavı düşünüyoruz bütün gün nasıl <laughs> yapsak diye. Bunu ne kadar süre düşündüler acaba bilmiyorum. Öyle işte. Sevindim yani. Onu izledim. Ondan sonra babam geldi gece. Ee, annemle beraber bugün de kalacaklar. Bilmiyorum ne zaman dönerler. Bugün akşamüstü mü dönerler? Bugün gece mi dönerler? Yani onunla ilgili bir bilgim yok henüz. Babam uyuyor daha, dinlensin birazcık. Ee, ondan sonra o geldikten sonra da biz biraz oturduk. Sohbet, muhabbet. Çünkü uzun zamandır görüşemediğimiz için e, balkonda bayağı bir keyif yaptık yani. Artık dedim ki sabaha kalsın. Saat iki idi çünkü ben uyu, uyumaya gittiğimde saat üçte, iki buçuk üç gibi falan uyumuşumdur. Anca uyudum. Öyle olunca da dedim ki sabaha bırakayım işleri. Sabah da güzelce dedim toparlarım. Şimdi hemen bir toparlayalım. Aras'cığım geldi. Sen ne yedin?
Baba.
Dişin mi ağrıdı şimdi de? Evet.
Hayır hayır, kırılır anneciğim, üzerine basma.
Tamam hadi yürü. Aras'ın odasında sadece bu örtü vardı. Hemen onu örtüyü katladım. Bu kısmını artık göstermedim. Saatlerimiz bu arada on oldu. Ama tabii e, bu saat biraz şey olduğu için on çeyrek gösteriyor. Hala düzeltmedim. Bu çekmeceler berbat durumda. Buraları bir düzenlemem lazım. Aslında buralara şeyler var. Böyle kutular var. Dikdörtgen uzun kutular. E, böyle bölmeli bölmeli en azından böyle etkinliklerini falan da artık o şekilde yapmayı düşünüyorum. Trendyol'dan sipariş vereceğim. Verince zaten gelince gösteririm. Bu çekmeceler çok dağınık. Buralar toparlanacak. O kadar, başka bir sıkıntı yok odasında. Koridor kısmını da hemen toparladım. Bir şey kalmadı burada. Banyo zaten derli toplu. Burada bir şey yok. Şimdi hızlıca çamaşırları katlayacağım. Aras'cığım dün biraz kesmek istedi. Bir şeyler kesmek istedi. Ben de kızmadım artık. Bir şey demedim. Ee, orada da bir yıl çarkı var. Bunu yeni yaptık. Bakar mısınız? Herkesin isimlerini yazdırdı. Bu böyle e, o şeyden çıkan, dergiden çıkan bir şey. Çok hoşuma gitti benim de. Bu da yine etkinliklerimizin arasındaki yerini alacak. Genelde çamaşır katlarken sürekli vlog izliyorum ben de. E, zaten videolara başlamamın en büyük sebebi de bu vloglar. İlk başlarda Elif, e, Elif'in güncesini izliyordum ben. Sonrasında Yeşim ablayı keşfettim. Yeşimli Günleri izlemeye başladım. Oradan sonra Beyza Burak Şahin, Tuğba Caner Home, sonra Feride Önceli ve sonra da Nigar Aras'ı keşfettim. Şimdi Nigar Aras'ı izliyorum. Sıradan hepsinin videolarını izliyorum. Sonra zaten bunlar bitiyor. Başka türlü zaten iş yapılmıyor. Siz beni günün nasıl vakitlerinde izliyorsunuz? Sabah mı, öğlen mi, kahvaltıda mı, iş yaparken mi? Yazarsanız yorum olarak çok sevinirim. Şimdi şu işlerimi hemen bir bitireyim.
Tabii ki söylemeden geçemeyeceğim. Bu işin aslında en başında kim var biliyor musunuz? Tuğba Altınışık var. Hollanda'da yaşıyorlar ve ben yaklaşık on yıldır onları takip ediyorum. on yıl öncesinden video çekiyorlardı. O zamanlardan beri çok sıkı takipçisiyim. Ee, gerçekten bence bütün videoları vlog çekenlere de e, ilham kaynağı olmuş bir YouTuber olabilir. O da gerçekten çok çok kıymetli ve değerli. E, hepsini buraya şimdi etiketleyeceğim aşağıya. Mutlaka hepsinin kanalına göz gezdirin. Hepsi gerçekten çok değerli ve kıymetli. Çok güzel videolar çekiyorlar. Yani günlük vlog izlemek isteyenler, seviyorsanız eğer bu kanallara da göz atın. Eğer bilmiyorsanız şimdi öğrenmiş olursunuz. Öyle işte. Şimdi işlerimi bitireyim. Evet, Aras'ı okula annemler götürüyor bugün. O yüzden de ben arabayla arkalarından gideceğim. Arkadaşımla buluşacağız. Onu alacağım. Oradan bir çarşıya gideceğiz kızlarla. Ondan sonra da bakalım ne olacak. Annemler Aras'ı bıraktıktan sonra dönüyorlar artık. Yine gelirler. Yine görüşürüz. Her zaman görüşürüz. Kalpler bir olsun yeter ki. Şimdi gidiyorum.
Olmadı mı? Yok. Gel şuradan da var istersen. Caminin arasında rotka var. Orada hepsini çıkarın daha fazla var.
<laughs> Saatlerimiz beş buçuk oldu. Biz kızlarla dolandık. Şöyle bakındık. E, oturduk, sonra bir tatlı yedik. Sonrasında da eve geldim. Aras'ı aldım. Öyle geçtim eve. Normalde Aras biliyorsunuz beş buçukta çıkıyor. Yani ama beşten sonra da almak serbest. Yani sıkıntı olmuyor. Aktiviteleri zaten beşe kadar bitiriyorlar hepsini. E, beşte Aras'ı almaya gittim. Eve geldik hemen. Oradayken de zaten markete gitmiştim. E, Aras'ı almadan önce marketten de alacaklarımı aldım. Nasılsın?
Ne yiyorsun, bakabilir miyim? Ozmo kek. Güzel mi? He? Ne o?
O işte anne.
Tamam, güzel mi? Sevdin mi? Bir daha alalım mı?
Ava.
Almayayım. Sevmedin mi?
Anneni çağırdı.
Anneanne mi aldı onu sana?
Anne çağırdı. Anne üç tane anne.
Anneanne iki aldı, sonra Aras bir tane istedi.
Anne üç tane.
Hemen bir hızlıca neler aldım göstereyim. Aslında bugün biliyorsunuz ki süpürgeyle başlamıştım. Evi toparlayıp süpürge yapacaktım. Odaları topladım, yani hiçbir yerde bir dağınıklık yok. Aras'ın odasında olsun, yatak odasında olsun ama süpürgeyi yapamadım. Çünkü annemler e, biz Aras'ı okula bıraktıktan sonra yola çıkarız deyince eve de geri gelme şeyim yoktu kızlarla görüşeceğim için. Tamam anneciğim, açıyorum. Öyle olunca da yani anlayacağınız ben e, buraları bıraktım. Yarın artık yaparım. Sıkıntı yok, zaten işim de yok. Evet, bugünkü alışverişim bu kadar. iki yüz yetmiş lira gibi bir şey tuttu. Ama tavuk var içinde. Normal tavuk zaten biliyorsunuz ki iki yüz lira oldu yani kilosu. E, şimdi burada hemen şeyim var. Ekmeğim var bir adet. Bir kilo soğanım var. E, burada sekiz yüz gram kadar ızgara tavam var. Yarısını kullanırım büyük ihtimalle. Yarısını buzluğa atarım. Başka bir zaman yine kullanmak için. Burada mantarım var. Yine mantarın da yarısını kullanacağım. Brokolinin de yarısını kullanacağım. Yani bu menüyü şöyle düşünebiliriz. Ee, yarısını şimdi, yarısını daha sonra yapmak için aldığımı düşünerekten e, fiyat olarak normale geldi diyebilirim. Şimdi ben hızlıca bunları bir yerleştireyim. E, bunları hemen bir dilimleyeceğim. Sonra bunları dilimleyeceğim. Noodle yapacağız bugün inşallah. E, her şeyim var. Havuç var evde, sadece ekstradan içine koyacağım. Onun dışında bir şey yok. Kek ozmo istiyorsun. Başka yok anneciğim.
Sütü.
Evet, noodle için malzemelerim hazır. Bunun içinde tavuk, havuç, biber, kırmızı ve yeşil olmak üzere, brokoli, mantar var. Bir de e, noodle'ın soslarını buraya koyuyorum ben. Bunun içinde de noodle'ım var. Suyunu tamamen çekti neredeyse. Bunu da altını kapatacağım. Şimdi artık ikisini birleştireceğim. Hadi bakalım. Alta noodle koydum. Üstüne de malzemelerini döktüm. Çok güzel oldu. Bize afiyet olsun.
Saatlerimiz dokuz buçuğu geçti. Vallahi bugün biraz yorulmuşum herhalde. Bayağı da bir yürüdük kızlarla. Ee, aslında e, kıyafet bakmaya gitmiştik ama bulamadık. Yani birazcık mevsimden dolayı kıyafet sıkıntısı var. Her renkte ve her tarzda elbise şu anda ne mağazalarda ne butiklerde hiçbir yerde yok. Ee, baktık. Ondan sonra güzel bir tatlı yedik. Yani güzel desem yalan olurdu şimdi. Özsüt'e girdik. Özsüt'te de öyle bir bize dergi, katalog neyse artık yani menü verdiler ki her şey inanılmaz lezzetli ve güzel gözüküyordu. Sonra dedik ki hadi dedik şuraya bir gidelim bakalım neler varmış diye. Tatlıların oraya bir gittik. Fiyasko yani, hiç böyle görseldekiler gibi değil. Birazcık çirkin duruyor. E, nimete öyle denmez tabii de.
Yani görseldekiyle uyumsuz, alakasız duruyor. Sonrasında sipariş verdik. E, verilen siparişten sonra gelen de hiç tatmin edici ve güzel değildi gerçekten. E, fiyaskoydu. Çok beğenmedik yani. Babam dün gelirken ekler almış. E, Aras'cığım uyumadan önce güzel bir çilekle elma verdim ona. Onu yedi. Biz de eşimle beraber çilek ve yanında ekler yedik. Gerçekten çok lezzetli bir ekler. E, bayağı da bir yedim yani. Dün de gece de yemiştim. Bugün de yine yedik. Öyle işte. Şimdi Survivor'ı biraz izleyeyim. Ondan sonra artık uyuyacağım. E, bugün de böyle bir gündü. Sabahtan çok aktif ve hızlı bir gün. Sonrası biraz daha durgun geçti video açısından. Yoksa yani benim için aslında daha hareketli diyebilirim. Bu şekilde umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Yeni videolardan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olun, videomu beğenin. Ee, videolarımı abone olarak izleyin. Çünkü abone olmayanların sayısı çok çok fazla. Ee, tek bir ricam videolarımı beğenmeniz. Yorum yaparsanız daha daha mutlu olurum. Ee, her yorumu elimden geldiğince şey yapmaya, cevaplamaya çalışıyorum. Bazen evet e, kırıcı yorumlar olduğunda cevaplarım birazcık sert üslup olabilir. Bunun için kusura bakmayın ama hepimiz insanız sonuçta. E, hani eleştirinin de dozunu tam ayarlayamayınca karşı taraf, e, benim de ister istemez dilim bazen <laughs> sivrilebiliyor artık. Çünkü birazcık e, dolduğum için sanırım bu konuda. Böyle işte. Umarım hoşunuza giden bir videodur. Ve istediğiniz içerikler, farklı iz-, videolar izlemek istiyorsanız da lütfen aşağıya yorum olarak yine yazın. Bunu tabii ki değerlendiririm. Elimden geldiğince videolardaki video taleplerini değerlendirip o şekilde videolarda çekerim. O zaman yeni videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.